Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanı seçildiği takdirde bayram emekli ikramiyelerinin bundan sonra iki bin lira değil, asgari ücret kadar yani sekiz bin beş yüz lira olacağını açıkladı. Erdoğan döneminde Ramazan Bayramı öncesinde Nisan ayı içerisinde iki bin lira ikramiye alacak olan emekliler, Kılıçdaroğlu'nun vaadinden altı bin beş yüz lira daha az bayram ikramiyesi almış oldukları için o farkı da Kurban Bayramı öncesinde alacak emekliler ve böylece Ramazan Bayram ikramiyesi farkı olan altı bin beş yüz lira artı Kurban Bayramı ikramiyesi sekiz bin beş yüz lira ile birlikte toplam on beş bin lira bayram ikramiyesine hak kazanmış olacaklar. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesi durumunda emekli başına on beşer bin liraların Kurban Bayramı'ndan en geç bir hafta öncesine kadar Haziran ayı içerisinde hesaplara yatması öngörülüyor. Videomuzu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Bundan sonraki haber paylaşımlarımı da kaçırmamak isterseniz abone olup zil bildirimini açabilirsiniz. Teşekkürler.